Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin arkadaşlar.
Zehroş'la Red Ball'da geçemediğimiz bölümü oynayacağız. Bir türlü geçemiyoruz.
Baba ağzın şeyi sen kaç.
Susam mı? Ha, bir yandan da börek yiyor.
Dişime.
Okula gidecek Zehroşko. Değil mi? Artık Zehroşko bayağı hula hop'u ilerletti. Hula hop'u onu da çekeceğiz size.
Evet.
11. bölümdeyiz.
Ben yokum ya.
Ha, gel hadi. Bir türlü burayı geçemedik.
Ha.
Zıplama neydi kız? Şu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Zehroş deniyor bir daha. Evet. Ay, aşağıdan şeyi çevireceğim.
Biliyorum.
Ya sen bilmez misin be Zehro be? Yukarıdan terse çevireceksin galiba.
Gelmiyor.
Heh. Evet, onu alacağız. Oradan tepeye çıkacağız. Şimdi hemen hemen zıplamam lazım. Hemen zıpla, geldi o.
Sen yap.
Ba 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 ba. Dur, onu bırakma. Heh. Aferin sana. Gel. Hop hop hop. Ah, yakaladık. Şimdi buradan gidecek gidecek.
Gitmiyor bu.
Zehro, şunları da ayarlasak mı acaba zıplama falan için daha mı rahat olur?
Benim için zor oldu.
Zor mu öyle? Heh. Asıl burayı bir türlü yapamadık.
Onu buraya ben yaptım. Limonatam da var.
Zehroş anne limonata yaptı ama biz şimdi okula giderken fırın limonatası alacağız. Zehro istiyor değil mi? Bir tadına bakmak istiyor bakalım. Hop Allah. Son anda, son anda. İşte burası çok zor. Hatta biz burayı geçtik de şu tepede kaldık değil mi Zehro? Bunun da tepesine çıkıyoruz. En son orada bir sopa mı ne vardı, onu aşağı düşürmüştük değil mi? Bakalım, deniyoruz şimdi, deniyoruz, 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 deniyoruz. Deniyoruz. Bu altını da alalım mı? Lazım olur mu? Hop geldik. Heh. Şimdi buradan şu testere bir geçsin bizi kesmeden. Testere, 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 testere. Hop evet. Şimdi burada bekliyoruz. Şu testereyi bir atlatalım. Şimdi zıplıyoruz hop. Heh. Zero. Şimdi buraya hop. Hop. Ah. Ceviz vardı burada da. Bunu da bir Allah. Kırıyor muyduk? Kırdık. Şunların içine geçiyorduk. Evet.
Buradan da artık düşme.
Final. Buradan değil ki. Burayı geçiyorduk da şu hop şu cevizi de bir kıralım yiyelim. Şunun tepesine mi çıkıyorduk Zero? Değil mi? Hop. Heh. Hop. Obidik gubidik. Şu altınımızı alalım. Heh. Burada bir yerde işte biz beceremiyorduk. Niye? Hop Allah. Yukarıda testereler testereler. Testereler bizi kesmezse. Testereler bizi kesmezse. Allah Allah. <laughs> Uuu Allah.
Ne yaptın baba?
Ne kadar zorlandık ama iyi geçtik oraya. Hop sen bizi kesemezsin. İşte asıl biz burada hop kalıyoruz. Çünkü şurayı bir türlü geçemedik.
Şimdi evet, burayı da ilk defa geçtik gibi. Şimdi bunun üstüne atlayacağız muhtemelen. Tamam. Sağa mı gidiyoruz? Zehroş sağa mı? Hop.
Ya.
Hop. Allah az daha. Bak yine aynı hata yaptık. Oo, iyi gittik. İyi gittik Zehroş. Zehroş iyi gittik be. Buradan artık düşmeyelim ya. Ve exit. Bir bölümü daha. Çok şükür geçtik. Bir kere de geçtik hem de. Bir kere de. Oh be. Ne kadar zorlanmıştık burada ya. Vallahi burada çok zorlanmıştık. Evet şimdi bakalım ne diyor. Gitmek ister misin Zehroşko? Ha, burası senin geçtiğin yer kız. Hatırladın mı? Şey atıyorduk ya, kuşlara bir şeyler atıyorduk. Hatırladın mı burayı? Dur bakayım dur. Orası diye hatırlıyorum. Bilmiyorum şu an. Şu an tamamen sallamış olabilirim. Şunun önüne bir atlayalım bakalım.
Şunu al.
Hop. Aman artık o kaçtı be Zehroş. Oo, alalım mı onu tekrar? Yani sırf sen istedin diye ona gittim.
Ya al ama.
Aa, şu da lazım mı iş bize?
Lazım ama onu kesecek o.
Kesecek. Ha, o altını almak içinmiş be Zehroş be.
Ne?
Altını almak içinmiş o lazımmış da alamadık zaten.
Ancak altını aldı.
Al, bir tane aldık, ne yapalım? Ne yapalım? Biz asıl o kuşların burası orası tahminimce hatırladığım kadarıyla. Oy, evet evet orası. Oha!
Evet evet orası evet.
Orası değil mi? Bak ha geldik. Oo, bura çok zor be. Burayı geçeceğimizi hiç sanmıyorum Zehroş.
Ben de.
Vallahi bura inanılmaz zor yani.
Ben hiç sanmıyorum.
Oy! Of.
Of no.
<laughs> Bir kere de geçebiliriz. Ay.
Ah!
<laughs>
Şuna gitmem lazım.
Gideceğiz herhalde ona. Hop. <laughs> Bir kere de geçtik şurayı be.
Ben birazcık da ben oynayayım.
Düşme burada. Tamam oyna ama başa düşme burada. Çünkü burayı gerçekten çok zor geçtik biz. Gitsin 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 bırak. Gitsin bakalım ne olacak.
Hayır alamadım.
Al al bak alsın. Heh. Zehroş burada bombalar var. Gel. Atla aşağı.
Bombaları ben yanarım.
<laughs> Vah patladı bak.
Yanarım çünkü. Yanarım.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Şunu atıyorduk ondan mı gidiyorduk? Galiba bundan gidiyorduk ya. Aynen aynen aynen. Bum bum bum. Of, şu bölümü bitirmiş olmak mucize gibi bir şey. Biz en çok burada zorlanmıştık, hatırlıyor musun? Gerçekten burada çok zorlanmıştık.
İkinci bölümde ben oynayayım.
Aa, burayı hiç bilmiyorum zaten. Burayı koşarak gideceksin Zehroş. Zehroş burada hiç durmayacaksın. Zehroş. Aa, Allah patladık tamam. Koş, hiç durma, hiç durma, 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 durma. Durma, durma, bombalar geliyor. Zıpla onun üstüne, zıpla onun üstüne, zıpla onun üstüne.
Zılarla siliyorum.
Allah.
Zılarla siliyorum.
Allah.
Eyvah eyvah eyvah. Hop. Bura çok zor. Aa, Allah patladık. Burada hiç durmamak gerekiyor. Hiç durma. Hiç durma, durma, durma. Hop. Hop. Allah. Geliyor bu. Hop. Şunun üstüne. Hobidik hobidik. Gidiyoruz gidiyoruz. Hop. Allah, biz niye oraya gittik ya? Aa, bunun altına düşmeyeceğiz ki değil mi? Hiç yere düşmeyeceğiz. Hiç yere düşmek yok Zehroş. Anladın mı? Yere dokunduk mu patlıyoruz. Tamam Zehroş. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçtik. Allah, sıkıştık burada. Eyvah, nasıl olacak? Biz sıkıştık burada Zehroş. Aha, patladık. Demek ki oradan da alttan da gitmeyeceğiz yani. Tamam mı? Bu bölüm de biraz zormuş be Zehroş. Zaten biz burayı geçememiştik Zehroş. Ben hatırladım şimdi senle.
Biraz burada kalmış.
Evet Zehroş. Evet Zehroş. Ama bizden ne kurtulabilir ki? Bizden ne kurtulabilir ki? Oh oh oh. Hop.
Burada da var.
Aa, yere değmeyecek miydik orada? Zehroş burayı nasıl geçecekmiş Zehroş? Oo.
Deminki gibi işte yapacağım.
Aa, deminki gibi yapacaksın. Deminki gibi yapacağız değil mi Zehroş? Hop. Hadi gel bakayım. Gel bakalım. Hop. Uçtuk.
Burada da var.
Bundan yere değeceğiz mi değmeyeceğiz mi? Değeceğiz herhalde. Tamam, değmeye nasıl olacak? Bunu götüreceğiz aşağı değil mi? Hop. Hah. Bundan beraber gideceğiz herhalde değil mi?
İçte ne?
Ha, bunun üstüne çıkacağız, oradan da oraya değil mi Zehroş? Zehroş bizi burada bir sürpriz bekliyor olabilir. Neymiş? Ha, şunu çevireceğiz. Aa, değmeyecekmişiz be Zehroş. Ne bilelim mi?
Buraya attı.
İyi bari en azından buradan devam et. Şuna şimdi geleceğiz. Hop, çevireceğiz, çevireceğiz, çevireceğiz. Buraya da muhtemelen şu taşı iteceğiz. Hop. Buradan aşağı mı ineceğiz?
Hı.
Acaba yine mi çevirecektik? O taşı bence aşağı indireceğiz. Evet. Dur bakayım. İniyor mu daha? Yo, inmiyor ki. Tamam, bu kadar. Ha, orada bomba şeyi vardı, hatırladın mı? Kol. Bu taşı onun üstüne atacağız bence. Gel gel gel. Tık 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 tık. Hop. Haydi yine olmadı. Hop. Bunu nasıl yapacağız kız o zaman? Bu taşı burada. Taş burada. Bu burada.
Bunu biraz öne mi atacağız? Ha, taşı onun üstüne bırakacağız. Tamam. Zehro tamam ya. Bence şöyle yapacağız Zehroşko. Zehroşko bence şöyle yapacağız. Bu taşı alacağız. Bunun üstüne atacağız. Bunun üstüne bırakacağız. Buradan da söyle.
Baba bir şey söyleyeyim. Okula giderken şeyler limonata alacağız.
Alacağız fırından. Sen merak ettin onu alacağız. Buradan bunu alacağız. Taşı ittiremiyoruz ki taşı. Ha, ittirdik. Bu taşı alacağız. Böyle götüreceğiz.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bence şu an doğru gidiyoruz. Çünkü niye?
Niye?
Şurada bak. Ha, şunun üstüne bırakacağız yarın. Hop. Artık bombalar bozuldu. Yani bombalar bozuldu derken patlamayacak artık. Biz de böylece buradan hadi bakalım.
Şimdi anladım.
Buradan hedefimize gidebiliriz. Diye geri gidiyor. Nereye düştü? Zıpla. Zıpla üstüne. Zıpla üstüne. Heh, ileri git zıpla. Aferin. Zıpla git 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 git. Git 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 git. Heh. Onun üstüne hop. Aferin kız. Yürü şimdi. Yürü yürü, artık onu hallettik. Bu tarafa gideceğiz. Onu biz o taşla işimizi hallettik. Şimdi bu Allah çarpma. Aferin sana. Ve bir bölümü daha bitirdi Zehroşko.
Ama sen bitirmiş oldun.
Öteki bölümde Zehroşko devam edecek. Hepinizi çok seviyoruz. Oyunda bitirmek üzereyiz inşallah. Bakalım nerede kalmışız, ona da bakalım mı gel.
Bye bye.
Son 1, 2, 3, 3, 4 bölüm kaldı. Öteki bölümde görüşürüz çocuklar.
Bye bye.